Merhaba, 3. senedir Saha Fuarı'na katılıyoruz. İlk başta iki standla başlayan hikayede şu anda 8 hole artık ulaşmış vaziyette fuar. Bu fuarda katılımcı olan firmaların yaklaşık %60'ı, %70'i bizim bizzat müşterilerimiz. Özellikle savunma ve havacılık sanayi ile ilgili bir şeyler yapacaksanız elektronik malzeme temini gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Bu malzemenin teminiyle ilgili biz 10 yıldır çok ciddi faaliyetler gösteriyoruz. Haftada 25 tane yükleme yapıyoruz ki bu sayıda yükleme yapan firma yok. Fuarlar özellikle bizim gibi firmalar için hem tedarikçi ziyaretleri hem müşteri ziyaretleri için çok değerli. Belki de bir ayda iki ayda yapabileceğimiz müşteri ziyaretinden çok daha fazlasını burada çok daha kısa sürede yapmış bulunuyoruz. Ayrıca yeni gelişen teknolojilerle, yeni aldığımız distribütörlüklerle ilgili sunum ve tanıtım yapmak için de bu fuarlar gerçekten çok değerli oluyor. Biz 3 senedir standı büyüterek daha fazla katılım sayısıyla, daha fazla markayla bu fuara katılıyoruz. Muhtemelen önümüzdeki yıllarda da katılmaya devam edeceğiz. Tedarikçilerimizle, müşterilerimizle standımıza bekliyoruz.